Sabah olmuş. Bakalım saat kaç? Aa, çok da geç olmamış. Bakalım bizimkiler kalkmış mı? Günay. Boş. Kalkmışlar demek ki. Bakayım ne yapıyorlar. Selam.
Selam.
Ne haber, ne yapıyorsunuz?
Hiç, ben atıştırmalık hazırlıyorum. Sinem de edit yapıyor.
Aa, bir bakayım ben ona. Kolay gelsin Sinem.
Teşekkür ederim Rüya.
Ay ben de bir şeyler hazırlayayım bari kendime ya. Hop.
Kızlar hemen buraya gelin. Bir fenomen daha bizimle yaşamak istiyormuş.
Bakayım. Aa, ben bunu tanıyorum ya. Bu bir anda yükseldi. Anlamadım nedenini ben de. Aa, bu gelebilir çünkü bize çok güzel abone kastırır.
Evet.
Sen gelsin mi?
Bence gelsin. Bence gelsin.
Tamam, sen evin adresini ver. Önce bir tanıyalım. Yani bir gelsin evi görsün. Ona göre karar verir. Neyse hadi gel biz devam edelim atıştırmalık hazırlamaya. Sonra da hazırlanalım. Pijamayla çıkmayalım. Hoş geldin. Buyur geç içeri. Hoş geldin.
Hoş buldum.
Ali.
Merhaba.
Ah, geldi. Hoş geldin.
Hoş geldin.
Hoş geldin.
Hoş buldum.
Ben Rüya.
Ben Sinem.
Ben de Yaren.
Memnun oldum. Ben de Açelya.
Ben sana evi gezdireyim. Gel.
Tamam.
Burada bir salonumuz var ama burada çok televizyon izlenmez. Genellikle telefon oynanır oturulup.
Hı.
Bir mutfağımız var. İstediğin gibi atıştırmalık hazırlayabilirsin. Bir de oturma yerimiz.
Güzel.
Alt katımız da var. Ama bilgisayarımızı da göstereyim. Edit yapıyoruz. Ben sana edit programlarını gösteririm şimdi. İstediğin gibi yükleyebilirsin.
Tamam.
İstersen laptopun varsa onunla da edit yapabilirsin. Burada bir de tuvaletimiz var.
Evet, güzelmiş.
Bir kapalı havuzumuz.
Oo, çok iyi.
Burada yaz aylarında bayağı çok video çekeriz. Üst katı göstereyim sana. Burası senin odan olacak.
Tamam, teşekkürler. Ben bir hemen bavulumu koyayım. Hı.
Tamam, sonra da biz sana diğer odaları gösterelim.
Tamam, koydum.
Gel, burası Sinem ve Sinem'le Yaren'in odası.
Hı hı.
Burası da benim odam.
Güzelmiş.
Gel sana bir de edit programlarımızı falan göstereyim ben.
Tamam, geliyorum.
Anladın mı?
Hı hı, anladım. İzin verirseniz ben bilgisayara tek başıma bakabilir miyim?
Tabii, sanırım hesaplarını falan yükleyeceksin. Kızlar gelin biz üst kata çıkalım.
Heh, hacker olduğum anlaşılmadı. Bir şu kızların ufak da olsa bir bilgilerine bakayım. Hı. Heh. İlk önce kendi hesabımı ekleyeyim de sonra bu kızların hesaplarına girer şifrelerini değiştiririm.
Hı hı. Bir şey diyeceğim, ben birazcık şüphelendim. Şimdi şifresini girecekse gözünüzü bir kapatır mısın derdi. Kapatır mısınız derdi. Niye tek başına durmak istedi?
Ya belki daha senin gibi şüpheci bir insandır. Henüz güvenememiştir. Bakarız diye korkmuştur. Hesabına değer veren biri anlaşılan. Her şeye çok şüpheci yaklaşıyorsun ama Yaren.
Bak ben kaç kişiye güvendim yanlış gitti. O yüzden güvenemiyorum.
Ya kaç kere şey oldu zaten. Yanlış çıktı işte. Bırak kızı biraz rahat bırakalım. Bize alıştıkça böyle şeyler olmaz zaten.
Bilmiyorum, ben gözümü kestim valla.
Of Yaren. Neyse. Hadi bir bakalım bakalım. İşi bitmiştir sanırım.
Tamam.
Hadi gelin inelim.
Acaba bilgisayara izleyici falan mı koysak? Kamera yani.
Ya saçmalama ya. Kızın özeli. Yaren yapma Allah aşkına hadi.
Ya koyalım. Zaten şifresini girmiştir yani. Özelini görmeyeceğiz biz.
Yaren belki arkadaşlarına falan mesajlaşacak. Saçmalama lütfen. Kızın yanında da deme böyle şeyler lütfen.
Of ya of.
Hop. Ya Açelya, işin bitti mi?
Bitti bitti.
Peki o zaman biz video çekelim diyecektik de.
Olur.
Tamam o zaman sen istersen üstünü falan değiş. Biz burada bilgisayarda biraz hazırlık yapalım.
Tamam.
Güle güle.
Görüşürüz.
Yaren biz gelince neden bir anda kapadı?
Ne?
Biz gelince neden bir anda bilgisayarı kapadı ve telaşlandı?
Ne dedim ben sana işte izleyici koyalım. Bak ne oluyor bak. Bir şeyler saklıyor eminim.
Ya belki de biriyle mesajlaşıyordur ya. Hemen o kadar.
Ozan gel, Ozan bekle. Hesabına bak bakayım ne bir şey yapmış.
Hayır hayır, hacker mıyız biz? Saçmalama lütfen.
Hesabına bak. Zaten video çekeceksin. Hesabına bakman gerekiyor şu an.
Hayır bakamam Yaren. Neyse gel biz şey falan kuralım.
Ha.
Video çekeceğimiz şeyi.
Beni anlamıyorsun.
Ya ama Yaren yani daha yeni tanımaya başladık kızı sonuçta, değil mi? Hemen şüphelenmeyelim.
Bir, tek kalmak istedi. Tamam belki de mesajlaşmıştır. Okey, bunda sıkıntı yok. İki, bilgisayarı niye direkt kapatsın? Mesajlaşıyorsa mesajlaşma yerini kapatırdı.
Ya kız belki korktu bizi bir anda arkasında görünce. Jump scare gibi bir şey düşün. Neyse hadi boş ver bu konuları. Ben izleyiciyi kuruyorum. Kayıt programını. Sonra da Roblox'u açarım.
Ben geldim.
Hoş geldin canım. Biz açtık şeyleri. Senin laptopun var değil mi?
Aha, getireyim hemen, odamdaydı.
Tamam. Ben kayıt yapan kişi olduğum için ben bu laptoptan kullanıyorum. Hepimiz laptoplarımızdan Roblox açacağız. Bir obi videosu çekeceğiz.
Ne çekeceğiz, ne çekeceğiz?
Obi videosu çekeceğiz. Konuşmuştuk ya daha geçen. Ben Sinem'e haber vereyim. Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Like atıp abone olmayı unutmayın. Sizi çok seviyoruz.
Görüşürüz. Buraya koyayım laptopumda.
Oh. Video bitti sonunda. Yorucuydu ya.
Ben ya.
Neyse gelin bir şeyler yiyelim o zaman.
Tamam.
Ben hazırlarım.
Tamam o zaman biz oturalım. Gel Açelya'cığım.
Duru, Yaren hadi sen de gel. Hı.
Geldim.
Pizza çok güzel olmuş.
Eline sağlık Yarencim.
Teşekkürler.
Ben bir iki dakika tuvalete gidip geliyorum.
Peki.
Şunları da atlattık. Nerede bunun laptopu? Ha, burada Sinem'inki var da. Heh, buldum. Şimdi bunun bilgilerine bir bakalım bakalım. Üf ya bu Yaren çok şüpheci. Ne yapsam? Bilgisayar virüs falan mı soksam? Ne yapsam ya? Hı hı. Bu yani bir şekilde atlatmam gerekiyor. Diğerlerini kolay. Hı. Heh, tamam. Heh, şunları da yaptık mı? Hey! Sen ne yapıyorsun burada? Hiçbir şey yapmıyorum. Senin foyanı ortaya çıkartacağım. Sen görürsün şimdi. Buna izin vermeyeceğim. Tamam. Ne? Ne yapıyor bu kız?
Açelya? Ne oldu?
Ben sadece odasını merak etmiştim. Yani Sinem ve Yaren'in odasını. Ama Sinem bana iftira attı. Bilgisayarı çalmaya çalışıyorsun dedi. Oysa ki öyle bir şey yok. Ben sadece kapıdan odaya bakıyordum.
Sinem?
Ya onu gördüm. O laptopu çalıyordu işte.
Sinem sadece odaya bakmak istemiş. Bana lütfen Açelya'yı kıskandığını falan söyleme.
Onu kıskanmıyorum. Doğru söylüyorum ben. Onu gördüm. Hayır, ben sadece kapıdan bakıyordum.
Sinem sana inanamıyorum gerçekten. Hiç iftira atmazsın. Neden böyle yaptığını anlamadım. Sen de Yaren gibi şüpheci olma lütfen. Hadi gel biz gidelim. Açelya.
Ben
Sinem nasıl böyle bir şey yaptı bilmiyorum.
Bence Sinem haklı olabilir.
Yaren.
Ne?
Ahem. Sen üzülme artık.
Ne var?
Yaren seninle bir yalnız konuşabilir miyiz?
Tamam.
Yaren sen ne yaptığının farkında mısın kızın yanında?
Hı, efendim? Çok iyi bir şekilde farkındayım. Çünkü insan oraya gelecekse tamam fiziken söyleyebilir de ya da belki de tuvalete gitsen söylemeden bana biraz daha odanızı gösterebilirsiniz diyebilir de ve neden Sinem'le benim bu kadar odamı önemsiyor? Bunun nedeni ne? Ve kapıdan baktığını bilmiyoruz. Her şeyin kanıtı yoktur. Sen Sinem'in kanıtını dinlemeden direkt Açelya'ya hak veremezsin.
Yaren bir sakin olur musun?
Sakinim ben.
Allah'ım. Ya kız daha yeni. Ya belki böyle odayı karıştırmıştır. Bakmaya çalışmıştır. Ben
Gel o zaman bakalım benim bilgisayara. Gel.
sizin odayı ben göstermedim tam net. Belki bir bakayım derken Sinem'i bilmiyor musun sen? Bazen kıskandığı zaman böyle yapıyor.
Ben kıskanmıyorum. O zaman gelelim gidip bilgisayarıma bakalım. Hadi gel.
Yaren saçmalama lütfen. Ya
Gerçekten sana yazıklar olsun. Bana inanmıyorsun diyor.
kız daha yeni geldi. Daha tanımıyoruz. Allah'ım yarabbim. Yaren gel buraya. Dur dur ben geleyim. Şimdi dur.
Tamam.
Sen tam giderken. Sinem nasıl böyle bir şey yaptı bilmiyorum.
Bence Sinem haklı olabilir.
Yaren.
Ne?
Ahem. Sen üzülme artık.
Ne var?
Yaren seninle bir yalnız konuşabilir miyiz?
Tamam.
Yaren sen ne yaptığının farkında mısın kızın yanında?
Hı, efendim. Çok iyi bir şekilde farkındayım. Çünkü insan orayı gezecekse tamam gezecekten söyleyebilir de ya da belki de tuvalete gitsen söylemeden bana biraz daha odanızı gösterebilir misiniz diyebilir de ve neden Sinem'le benim bu kadar odamı önemsiyor? Bunun nedeni ne? Ve kapıdan baktığını bilmiyoruz. Her şeyin kanıtı yoktur. Sen Sinem'in kanıtını dinlemeden direkt Açelya'ya hak veremezsin.
Yaren bir sakin olur musun?
Sakinim ben.
Allah'ım. Ya kız daha yeni. Ya belki böyle odayı karıştırmıştır. Bakmaya çalışmıştır. Ben
Gel o zaman bakalım benim bilgisayara. Gel.
sizin odayı ben göstermedim tam net. Belki bir bakayım derken Sinem'i bilmiyor musun sen? Bazen kıskandığı zaman böyle yapıyor.
Ben kıskanmıyorum. O zaman gelelim gidip bilgisayarıma bakalım. Hadi gel.
Yaren saçmalama lütfen. Ya
Gerçekten sana yazıklar olsun. Bana inanmıyorsun ya.
kız daha yeni geldi. Daha tanımıyoruz. Allah'ım ya Rabbim. Yaren gel buraya.